Bu benim ilk videom oluyor herhalde. Neyse, size bugün Roblox'a nasıl girersiniz onu göstereceğim. İlk önce Play Store'a yüklüyorsunuz ve giriyorsunuz. Girsene. Girsene. Ya ben V P N'ye mi girdim lan? Arkadaşlar pardon, biraz tabletim kasırdı, böyle bir koyuyorsun geliyor şu tablete. Hay ben böyle tabletim ta Gripos Medus. Tümünü kapat ya. Allah Allah. Neyse, Play Store'a giriyorsunuz. Açılır mısın arkadaşım? İnşallah bir yıl geçecek ve açılacaksın. Hadi arkadaş, aradan iki ay geçecek hala açılmayacak. Şimdi aradan beş yıl geçecek hala açılmayacak. Şimdi ara yerine tıklıyorsunuz ve buraya Proton V P N yazıyorsunuz. Proton, pardon. Lan bu ne? V P N yazıyorsunuz V P N. Şimdi lan ha buraya bak, şu çıkacak. Proton V P N hızlı ve güvenli. Ona tıklıyorsunuz. Sonra buradan yüklüyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunu yüklüyorsunuz. Şimdi bu bir iki saat sürmez. iki dakikada iner şimdi bu. İster bu V P N'yi kullanın. İster de benim kullandığım bir nokta bir nokta bir noktayı kullanın. Yani size göre fark etmez. Bana da göre fark etmez. Ama Proton gör, Proton V P N bana göre kastırıyor. Yani bir açıp kapatmak zorunda kalıyoruz. Kalıyorum. Yani benim girdiğim oyunların yani bayağı kasıyor. Çok kasıyor. O yüzden de e, hemen at, oyundan atıyor beni. V P N kapanıyor, oyundan atıyor beni. Hemen şöyle hazır olduğunda otomatik aça tıklayalım. Hatta boş ver. Bana Roblox'a girme arkadaşım gösterdi. Ee, o olmasaydı şu an ben Roblox hala oynayamıyordum. Yani ona da çok sağ olsun buradan. O da Ankara'ya gitmiş.
Bugün çağırmaya gidecektim. Ablalar aşağıda oturuyordu. Sonra Ayaz'ı mı çağırıyorsun dediler. Ben de evet dedim. O Ankara'ya gitti dediler. Ben de de şey yaptım, geldim. Şimdi hadi açılırsa inşallah. Lan internet gitti böyle işin ben. Aga artık. Ya devam gelmeyecekmiş diye. He? Açıldı mı arkadaşlar acaba? Arkadaşlar ben bir de bunu mu bekleyeceğim ya? Neyse hemen ben bu yüklenince hemen kaydı geri açarım. Evet arkadaşlar ve yüklendi sonunda. Şimdi onu açı tıklıyorsunuz ve giriyor bu. Şimdi burada konuk olarak ilerleye tıklıyorsunuz. Şimdi V P N Plus edine tıklıyorsunuz. Ya da ay pardon pardon. Şimdi değile tıklıyorsunuz. Sonra buradan bağlana tıklıyorsunuz. Şimdi bekle, dijital kimliğiniz korunuyor dediğinde hemen. Ya şimdi korunuyor yazınca çıkın. Ve Play Store'a tekrardan girin. Ve buraya Roblox yazın. Roblox oldu ya. Pardon arkadaşlar. Roblox Roblox. Pardon. Hemen he. Buraya Roblox yazıyoruz. Ve Roblox'u indirebiliyorsunuz. Aa, güncelleyecekmiş. Aman.
Neyse, bu video bu kadar. İyi, hoşunuza gittiyse bir abone ve like alabilir miyim lütfen? O kadar bu videoyu çekmek için çabaladım. Yani araştırdım. Araştırmadım da arkadaşım söyledi. O yüzden ben de bir çekeyim dedim. Sırf bir Roblox'a girmek için. İnşallah V P N'yi kapatmazlar. Hadi size iyi akşamlar. Görüşürüz.